Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 13 Şubat Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Türkiye ve Suriye'de insan yapımı inşaat yolsuzlukları ile birleşen doğal afet resmi açıklamalara göre 35 bin civarında insanın canını aldı. Doğal bir afet olan depremin engellenmesi mümkün değil. Ancak felaketin ciddi sonuçlarının ne kadar insan yapımı olduğu mutlaka sorgulanmalı ki ders alınabilsin. Yıkıklar altında kalan insanları kurtarmak için Türkiye'deki deprem bölgesine giden Alman kurtarma ekipleri bir hafta sonra deprem bölgesindeki görevini tamamladı. Federal Teknik Yardım Ajansı THW 50 kişilik ekibinin Almanya'ya uçmaya hazırlandığını bildirdi. Muhalefet inşaattaki kaçak, kötü işçilik ve yolsuzluklardan hükümeti sorumlu tuttu. Kemal Kılıçdaroğlu 20 yıldır iktidarda olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ülkeyi böyle bir depreme hazırlamamakla suçladı. Ayrıca hükümetin 2018'de çıkardığı inşaat affıyla kaçak olarak inşa edilen binaların daha sonra para cezası karşılığında yasallaştırılmasını eleştirdi. Muhalefet lideri insanların yaşadığı evleri mezarlığa çevirdiler ve karşılığında para aldılar dedi. Türkiye uzmanı Profesör Savaş Genç, HR Info'ya yaptığı açıklamada şu andaki deprem bölgesindeki inşaatların %51'ine Erdoğan döneminde inşaat müsaadesi verildiğini söyledi. Değerli dinleyiciler, doğal afet ve kader söylemiyle ilgili bir de ilahiyatçı Eliaçık'a kulak verelim.
Maden ocağında göçük oluyor, deprem oluyor, sel felaketi oluyor, Cumhurbaşkanı oraya gidiyor, aksaklıklar var, yetersizlikler var, hızlı hareket edememek var, devletin bir sürü zaafları var, hata yaptık falan diyeceği yerde kader planındadır böyle şeyler diyor ve bunu acımasızca kullanıyor. Bu durumda 70 yaşına dayanmış, kafasını, inancını, kader anlayışını değiştirecek durumda değiliz. Ama halkın elinde oy gücü var. Onu oradan bir an önce uzaklaştırması gerekiyor. Şimdi bazı hocalar da çıkıyor, bunu onaylama amacıyla işte günah işlediğimiz için Allah bu belayı bize verdi.
Namazı terk ettiğimiz için, <coughs> kadınlar açık saçık giyildiği için, günah işlediğimiz için falan filan bunlardan dolayı Allah bu cezayı veriyor diye yorumlar yaparlar. Deprem yönetmeliğine uygundur diye yazıldığı halde koskoca rezidans Hatay'da çöktü. İktidar Partisi'nin ileri gelenlerin açılışıyla yapılmış ve 250 tane daire yapılmış. 2 milyon 3 milyona satılmış. Hepsi birden gür diye çöktü ve tamamı enkazın altında kaldı. Şimdi o zaman eğer bu bela herkese birden geliyorsa, bir günahtan dolayı oluyorsa niye birileri yıkılmıyor da bazıları yıkılıyor? Bu da gösteriyor ki burada kendi ellerimizle yaptığımız ihmaller var, yanlışlıklar var, hatalar var. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de işte tam da bunu söylüyor. Diyor ki sizin başınıza gelen musibetler kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Allah kimseye zulmetmez. Allah'ın kimseye zulmetme ihtimali bile yoktur. Ne dünyada ne ahirette. Durduk yere böyle çocukları öldürecek. Enkazın altında yaşlı kadın, çoluk çocuk demeden herkesi birden namaz kılmıyorlar, bana ibadet etmiyorlar diye katledecek. Bunların hepsi Allah'a iftiradır. Allah adildir. Kimseye zulmetmez. Eğer sen çimentodan, demirden kaçırmazsan, Japonya gibi evleri yaparsan 9 şiddetinde dahi olsa beşik gibi sallanır ve sana da bir şey olmaz. Eğer yine de bir şey oluyorsa bütün tedbirleri aldığın halde ona da doğal afet diyoruz. Bizim mükellefiyetimiz afeti felakete dönüştürmemektir. Afet kendi ellerimizle yaptığımızdan dolayı felakete dönüşüyor. Kur'an-ı Kerim'de kadere iman diye bir kavram yoktur. Takdir kavramı vardır. Takdir nedir? Evrenin yasaları, tabiat kanunları, doğal yasalar demektir. Yer çekimi kanunu, etki tepki yasası, yağmurun yağması, fizik bilimi, kimya bilimi, bunların hepsi doğa kanunlarıdır ve takdir de budur. Bunu Allah takdir etmiştir. Yani doğayı yaratırken bu yasaları içine koymuştur ve o yasalara göre işlemektedir. İnsanın buna iman etmesi gerekir. Yani yaptıklarımdan sorumluyum demek ki ahirete imanın bir parçasıdır. Hesaplaşma bu dünyada veya öbür dünyada olur. Yani kişi eylemlerimden sorumluyum, hesaba çekilmeye hazırım dediği zaman din gününe inanmış oluyor. Beni kimse hesaba çekemez dediği zaman da o kimse ahireti, din gününü, hesaplaşmayı inkar ediyor demek.
Dinleyiciler, kaderle ilgili olarak ilahiyatçı Eliaçık'ın görüşlerini dinledik. Deprem sonrası giyim mağazasındaki ürünleri alınan Antakyalı esnaf Metin Akın, "Yağmaladı kelimesini kabul etmiyorum. İhtiyaçları için mecburiyetten aldılar" dedi.
10 bölgede 23 milyon insanı etkileyen depremlerin ardından bölgede temel ihtiyaçlara erişimde büyük zorluklar yaşandı ve hala yaşanıyor. Depremin ilk günlerinde devlet kurumlarının gelmemesi ve yardımların ulaştırılamaması nedeniyle depremzedeler temel ihtiyaçlarını karşılamak için marketlere ve dükkanlara girmek zorunda kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise depremin etkilediği 10 ilde ilan ettiği 3 aylık olağanüstü hale yağmacılığı gerekçe gösterdi. Sosyal medyada da yağmacılık, hırsızlık, linç ve özel harekat müdahalesi görüntüleri yaygınlaştırıldı. Ancak bu hareketleri yaygınlaştıranlar bu durumda ben olsaydım ne yapardım sorusunu sorabilseydi bu konu değil, yardımlar daha iyi nasıl yapılabilir sorusunun cevabı tartışılacaktı. Antakya'da giyim mağazası sahibi Metin Akın, Sputnik'e yaptığı açıklamada depremden sonra ne yaşadınız sorusuna şu cevabı verdi. Depremden sonra geldiğimizde dükkanın camları kırılmıştı. İnsanlar zaten yağmurda çıplak çıkmıştı. İçerideki kıyafetleri, giysileri mecburen almak zorundalardı. Ben yağmaladı kelimesini kabul etmiyorum. İhtiyaçları için aldılar. Herkes soğukta. Çocuğuna, kendine. Helali hoş olsun. Almanya'da emekliler arasında yoksulluk sadece haber olurken Fransız halkı cumartesi günü Macron'un emeklilik reformu politikasına karşı dördüncü kez sokaklara döküldü. Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron'un planladığı emeklilik reformuna karşı cumartesi günü birçok şehirde yüz binlerce insan yeniden sokaklara çıktı. Sendikalar hükümetin emeklilik yaşını 62'den 64'e çıkarma planına karşı dördüncü kez protesto çağrısı yaptı. İçişleri Bakanlığı'na göre ülke genelinde mitinglere 963 bin, sendikalara göre ise 2,5 milyon insan katıldı. Tartışmalı reformla ilgili olarak bir haftadır parlamentoda sert tartışmalar yaşanıyor. CGT sendikasına göre Paris'te yaklaşık 500 bin insan bir araya geldi. Toplu taşıma çalışanları greve çağrılmadığı için trenler ve metrolar büyük ölçüde normal çalıştı. Başkentte 4500 olmak üzere yaklaşık 10 bin güvenlik gücü konuşlandırıldı.
Sendikalar cumartesi günü reforma karşı mücadelelerinde daha sert bir duruş sergileme kararı aldıklarını duyurdu. Yasa tasarısının geri çekilmemesi durumunda 7 Mart'ta yapılacak genel grevle Fransa'daki günlük yaşam felç edilecek ve bunu takiben 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde de greve çıkılacak. Bunu 16 Şubat'ta yapılacak başka bir grev izleyecek. Peki grevin sebebi ne? Değerli dinleyiciler, Fransa Başbakanı tartışmalı emeklilik reformu planlarını açıkladı. Buna göre şu anda 62 olan emeklilik yaşı 64'e yükseltilecek. 1200 euro asgari emekli maaşı alabilmek için kesintisiz olarak 43 yıl çalışmak gerekecek. Bu da 64 yaşına kadar değil, 67 yaşına kadar çalışmak anlamına geliyor. Emekli maaşları konusu Fransa'da her zaman patlayıcı madde etkisi yaptı. Sarkozy 2010 yılında 60 yaşında emekliliği kaldırdığında ülkede huzursuzluk haftalarca sürdü. Halefi Hollande hassas konuyu ele almaya cesaret bile edemedi. Macron'un 2020 yılındaki emeklilik yaşını yükseltme girişimi de başarısız olmuştu. Berlin'de hafta sonu tekrarlanan seçimlerde yaklaşık 22 yıldır aralıksız eyaleti yöneten SPD sandığa gömüldü. SPD Berlin'de iki Almanya'nın birleşmesinden sonra tarihinin en kötü sonucunu aldı. CDU seçimden en güçlü parti olarak çıktı. CDU tekrarlanan seçimlerde %28,2 oyla birinci parti oldu. SPD ve Yeşiller %18,4 oy aldı. SPD ilk sayım sonuçlarına göre 105 oyla Yeşillerin önünde ikinci parti haline geldi. Sol Parti %12,2, ırkçı Faşist Parti AfD %9,1 oy aldı. Liberal Parti FDP ise beklendiği gibi %4,6 oyla %5 barajını aşamayarak parlamento dışında kaldı. Seçime katılım oranı ise %63 olarak gerçekleşti. Hürriyet gazetesinin haberine göre farklı partilerden 7 Türkiye kökenli aday parlamentoya birinci oylarla doğrudan seçilmeyi başardı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.